Bayramından sonra çok büyük felaketler başlayacak. Dünya bu hale dönmeye başlayacak. Kuruyacak. YouTube'da babamız diye bir slide var. Oraya girin görürsünüz. Hayat bitecek, bitecek. Ağaçlar cayır cayır yanacak. İnsanlar çıldırarak ölecek. Patır patır her tarafta hayvanlar, insanlar ölmeye başlayacak. Çok ağır belalar, musibetler, kıtlık başlayacak. Ağaçlar, ormanlar yanmaya başlayacak. Güneş ışınları direkt vurup dünyayı, insanları kurutmaya başlayacak. Her türlü hastalıklar çıkmaya başlayacak. Dereler kurumaya başlayacak. Bütün dünyayı açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Güneş ışınları öyle bir vuracak ki böyle şey gibi bir ok insana değer de zarar verir, bir ağaca vurur, yanar, şimşek misali o şekle gelecek. Nedeni şu an hayat taşıyan kablo kopuk, manevi boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısını açtılar yine. Benim bu söylediklerim sizi kurtarmaz. Niye? Çünkü ben sadece Allah rızası için sizi uyarırım. Bu da normal bir Müslümanın görevi olduğu için. Müslüman Müslümanı uyarması Cenab-ı Allah'ın emri. Benim size söylediklerim sizi kurtarmaz. Benim yaptıklarım da sizi kurtarmaz. Siz kendinizi kurtarmadığınız müddetçe. Biz Allah rızası için bir şeyler yaparız, rahmet gelir. Dökme suyuyla değirmen dönmez. Yaptık dağıttılar, yaptık dağıttılar, yaptık dağıttılar. Her Cenab-ı Allah'ın hikmetini gören tövbe edip kendi aslıyla özüyle buluşup hakla bütünleşip insanlık adına hizmet edeceği yerde bizi üç kuruşa sattınız. Son yere dağıttınız. Ne bir şey yaptınız, ne yaptırdınız. Kendinizle birlikte bütün insanlığı yok etmeye mahkum ettiniz. Bugünler en güzel günleriniz. Cenazemiz çok, o kadar da kefenimiz yok.